Sizlere mükemmel bir şey diyeceğim. Ya bakın. Çok şaşkınım, hala çok şaşkınım ya. Neredeydi? Yani şu takım etkinlikleri var ya. Bundan önce şu kutuyu açtım. Ve ondan DARYL çıktı. Bundan önce de El Primo çıktı. Yani bir kutudan iki tane savaşçı çıkardım. Yani bana bu çok fazla. Brawl Stars. Yani bana bu kadar acıma. Yani sonu fena olur. Arkadaşlar bayağı verdi ya. Şu kutudan bana iki karakter çıktı. El Primo. <laughs> El Primo ile DARYL. Yanlış söylüyorsam kusura bakmayın. Dükkan yeni ne gelmiş bakalım. Çok şaşkınım hala ya. Ya bir 80 elmasım olsa şuradan şunu satın alacağım ya. Jessie kıyafetmiş. Ay çok sevimli. Keşke 80 elmasım olsa. Neyse. Arkadaşlar binde ne geliyordu? Savaşçı Brock. Brock geliyormuş binde. Şu kutudan da herhalde bana şey neydi bir önceki sezonun savaşçısı neydi? Heh. O kutudan da herhalde bana Gale gelir yani. Anlamadım. Ve şey 8 olduğum için yeni şeyler de açıldı. Bakın. Aman sıcak bölgeye gelelim. Aman kuşatmaya gelelim. Darya'yı çok beğendim. DARYL artık bunların adını pek söylemeye hakim değilim. O yüzden DARYL diyorum. <laughs> DARYL mükemmelmiş ya. Yani inanamıyorum ya. Mükemmel bir oyuncu. Bu iki tane elindeki tüfekle ateş ediyor. Bir de şey ultisinde de yuvarlanıyor. Bakın böyle böyle ateş ediyor. Ultisi gelsin hemen göstereceğim size. Şu Nita'yı bir vurak. Abo. Bunu da %100 kaybedeceğiz. Yani öyle heveslenmeyin. Bakın. Şöyle tak diye yuvarlanıyor. Tak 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 tak. Adamsın sen be. Robotun karşısına geçti be. Ulan. Engelledi be.
Ben fazla engelleyemiyorum. Hayır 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 hayır, adamlar ağzımıza ağzımıza vuruyor gençler. Ben nereye gidiyorum? Maç bitti. Eksi mi yedik? Eksi 2 yedik bir de, eksi 2. 3 kelime. O zaman ne yapıyormuşuz? Ona girmiyormuşuz. Sıcak bölge. Ay ay, çıkış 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 olmuyor mu? Abi çıkış olmadı. Barley alacaktım, Barley. Arkada da <laughs> robot, teknede robot geçiyor. Robotlu tekne diyecektim. Kardeş selamun aleyküm. Ha, bizim mekanda hayırdır böyle? Çekil şukul. Şunun ultisinde şu yarar var. Gidiyorsunuz, arkasından geçiyorsunuz ya. Arkasından dönüp tekrar tak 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 vurursanız mükemmel yani. El Primo adamların üstüne üstüne gidiyorsun El Primo. Adamı da uzaklaştırıyor mu? No. 45'e 10. Bu maçı da kaybettik arkadaşlar. <laughs> Yani heveslenmeyin. Baksana ultim gitmiş. Ulti vardı ya daha önce. Aman az önce. Kardeş gitar çal da bir neşelenelim ya. Ha? Gel bir neşelenek ya. Bir çal da neşelenek abi ya. El Primo. 54'e 30 bilmem ne. Evet 30 bilmem ne. Mükemmel tarif ettim. Değil mi? Hoppa kardeşim. Her şekil. <laughs> Oo, oo. Ege mi bizim El Primo? <clears throat> Tak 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 tak. Ya ulti işe yaramıyor. 85'e. Uf hadi be. Aga be. Kardeşim bir git sen de Allah'ım ya Rabbim ya. Ay arkadaşlar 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 niye kaçtım ben? Arkadaşlar şu andaki tek amacımız Colt, Colt, Colt. Aa biz kazandık. Vallahi biz kazandık. O be. Yıldız oyuncu nasıl ben değilim ya? Oyun hatalı. <laughs> Bir tek Poco şey kabul etmişti. <laughs> Üçümüz de, ikimiz de çıktık. Böyle bu arada böyle şu tarz sesler geliyor olabilir. Onlar ayağımdan geliyor. Şimdi hemen bir maç daha atalım. Hemen videoyu bitireceğim.
Eyvah eyvah. Adamlar çok güçlü çıktı. Rico da var. Abi sen kutudan Rico'yu çıkarmışsın. Oyuna girmesene. Kutudan Rico çıkmış. Ay adamlar bizden 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dilime bir şarkı şey dolandı ya. Hesaplaşmaya çok alıştığım için içinden yıldız düşeceğini sanıyorum. Ultiyi kullanmayacağım, ultiyi kullanmayacağım. Burada ultiyi kullanmak çok yanlış. Bak mesela şimdi olabilir. Evet şimdi. Şimdi. Evet. Şimdi Rico. Aa bizde de Rico var. Yes. Ya şöyle adı sallayanlara gıcık oluyorum. Şu bizdeki Rico gibi. Yani adını sallamışsın öyle girmişsin oyuna. Adam akıllı bir adı yaz ki biz de bilelim adını. 90'a ooo siz çok aşağıdasınız beyler. <laughs> Oo. Bazen kendimi karıştırıyorum. Evet biz kazandık. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla Brawl Stars videoları istiyorsanız bol bol like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.